Sosyal belediyecilik anlayışıyla çalışan Sincan Belediyesi, yaşlı, bakıma muhtaç ve özel gereksinimli vatandaşlara ücretsiz olarak evde temizlik hizmeti veriyor. İhtiyaç sahibi vatandaşlara gıdadan kıyafete her türlü yardımı sağlayan Sincan Belediyesi, evde temizlik hizmetiyle de yüzleri güldürüyor. Yaşlı, engelli, kimsesiz ve bakıma muhtaç vatandaşlara ücretsiz olarak verilen temizlik hizmeti vatandaşlardan tam not alıyor. Sincan Belediyesi temizlik ekipleri gittikleri evlerde camlardan koltuklara, kapılardan dolaplara tüm alanları siliyor. Zeminleri de süpürüp silen ekipler dip köşe temizlik yaparak ev sahibine pırıl pırıl bir ev teslim ediyor. Uygulama kapsamında evde temizlik hizmetinden yararlanmak isteyen vatandaşların Sincan Belediyesi dört yüz kırk dört dört yedi yüz altmış iki numaralı hattan çözüm merkezini arayarak başvuru yapabilirler. Yapılan incelemeler sonucunda bakıma muhtaç olduğu tespit edilen vatandaşlara hizmet sunuluyor.